Arkadaşlar merhaba, Ahmet Hoca ile yeni bir bilgisayar eğitimine hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. PHP eğitim serisindeyiz arkadaşlar. Faktöriyel hesaplamalar yapıyoruz. 59. sorudayız. N artı 5 faktöriyel, n faktöriyel artı 5 verilmiş. Klavyeden girilen n değerine göre bu işlemi hesaplayan programı yapacağız. N klavyeden girilen değerin faktöriyelini alma gibi, 58'deki gibi aslında. Sonuca bir de 5 ekleyip ekrana yazdıracağız. Yani bir önceki uygulamayla hiçbir farkı yok diyebilirim. Form nesnesi yerleştirdik. Tabloyu aldık. Tablomuzu ekranın ortasına aldık. Üst iki hücremizi birleştirip içeriğini ortalattık ve alt iki hücremizi birleştirip içeriğini ortalattık. Buraya n faktöriyel artı 5 diyorum arkadaşlar. Hatta büyük olması için şuradan CSS kullanalım. Şöyle biraz büyük olsun. Evet, buraya da n değerini klavyeden girilmesi için arkadaşlar bir text kutusu yerleştiriyorum. Evet, şöyle yapayım. Ve submit butonunu yerleştiriyorum. Submit'in üstüne de hesapla yazıyorum. Şu n kutucuğunu da arkadaşlar sağa doğru alayım. Right'a hizalarsam daha güzel olur. Son olarak formun action'ına gidilecek sayfayı yazacağım. Cevap 59.php ve dokümanımı da soru 59.php olarak kaydediyorum. Hemen cevaba geçiyorum arkadaşlar. Yeni bir doküman oluşturuyorum. Kod bölümüne geçeceğim direkt. Body'lerin arasına geliyorum. PHP kod bloğunu oluşturuyorum. İlk önce sayımı alacağım arkadaşlar buraya. G sayı diyeyim hadi. Bu arada diğer sayfada kutucuğun ismini de değiştirmedik herhalde. Evet, kutucuğun ismini N diye değiştiriyorum arkadaşlar. Ve diğer sayfada N değişkenini, N kutucuğundaki veriyi post ile alacağım. Bu şekilde aldık. Hemen faktöriyelin ilk değerini belirliyorum 1 diye. Sonra for döngüme geçiyorum. İ'nin ilk değeri 1. İ küçük eşit gelen sayı olana kadar bu işlemi yap ve i'yi her defasında 1 arttır. Ardından faktöriyel değişkenini her defasında faktöriyelin eski değeriyle i'yi çarp.
Evet. Faktöriyel hesapladı. Bir de sonuç diye bir değişken tanımlayacağım arkadaşlar. N faktöriyel artı 5 denmiş soruda. Yani biraz daha şu şekle çevirmişiz. 57'deki gibi. 56'da 5 faktöriyel hesaplattık. 57'de de 7 faktöriyel artı 12'yi. Buradaysa 7 faktöriyel değil de klavyeden girilen herhangi bir değer. Onun faktöriyeli alınıyor ve üzerine 5 eklenerek işlemin sonucu ekrana yazdırılıyor. Echo diyorum arkadaşlar. Buraya gelen sayıyı da yazabilirim. Gelen sayı faktöriyel artı 5 eşittir sonuç diye ekrana yazdırıyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. Cevap 59 olarak dokümanımı kaydediyorum. Şu soru 59'un ismini değiştirdik ama kaydetmemiş görünüyor. Evet, tarayıcımı açtım. Localhost ile çalıştırıyorum. Soru 59. 5 giriyorum arkadaşlar. 5 faktöriyel neydi? 120. 125 diyecek. Evet, 5 faktöriyel artı 5 125. 4 diyorum. 4 faktöriyel artı 5 29. İşte 7 diyorum. 5045 şeklinde tüm hesaplamalarımı yapıyor arkadaşlar. Evet, n faktöriyel artı 5'in sonucunu bulan programı birlikte yapmış olduk. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.